Sezon 1 Türkler koralanın karşılaşması <laughs> Ha bu koça ata Koça Aha Aram bana ısınan düştü ya Aram Türkçeyi söktü Aa ah, kafam İkinci sezon Kankaların buluşup tokalaşması kanka Naber? <laughs> Ay, <anam>. <gülüyor> <gülüyor> Ay, anam. Sen ne haber Aa Sezon 3 ve biraderle biraderin çarpışması Evet <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Lener ya? kare sonra. Ee, merhaba doktor. Ee, merhaba. Ben koronayım. <laughs> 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 Acilini çağır. Ne diyorsun? <laughs> Arkadaşlar abone <aferin> olmayı ve like atmayı unutmayın. Geçiriz. <laughs>